Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben üniversitede yazılım ve yönetim üzerine lisans eğitimi yapmaktayım ve sizlerin destekleriyle de projeler gerçekleştirmekteyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Python projelerinden biraz daha dışarı çıkarak e, biraz daha mikro denetleyicilerin üzerinde yazılım ve mikro denetleyici sistemini entegre ederek e, yazılımla somut şeyler üretiminin ilk adımını atacağız arkadaşlar. Sizlere bugün S T M otuz ikiden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, bizim malzeme sponsorlarımızdan bir S T M otuz iki geldi elime ve hemen bunun videosunu çekerek sizlere tanıtmak istedim arkadaşlar. İnternette biraz sonra bakarız fiyatlarına, hangi fiyat matrajında gidip geliyor ama, e, S T M'de mikro denetleyiciler kısmında cidden başarılı kartlardan biri diyebilirim arkadaşlar. Çünkü, e, mikro denetleyiciler üzerinde bili-, bilirsiniz ki mikro denetleyiciler tekrar tekrar programlanabilen elektronik kartlardır ve bizim somut projelerimizde aktif rol almaktadır arkadaşlar. Bu yüzden uygun fiyatıyla da S T M tercih edilmekte arkadaşlar. S T M'i programlarken neler kullanacağız bunları ileriki videolarda anlatacağım ama şimdilik sadece S T M'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gelin biraz S T M'in ne olduğuna, şekline bir bakalım arkadaşlar. Ben sizler için şurada S T M otuz iki, e, kartını açtım arkadaşlar. Bana da bir, e, yalıtılmış poşet içerisinde bu şekilde ayrı ayrı geldi arkadaşlar. E, kart ayrı, bacaklar ayrı olmak haline geldi. E, biz de bunu tabi, e, arkadaşlarımızdan yardım alarak bizler de bunları lehimliyoruz arkadaşlar. Lehim yardımıyla da bunu karta lehimledik arkadaşlar. E, bunun üzerinde anlatacağımız, e, eğer Arduino üzerine bilgisi olan arkadaşlarım varsa Arduino ile aynı, hatta aynı I D E üzerinde de programlanabiliyor arkadaşlar. Aynı mantık üzerinde çalışıyor. Sadece bizim S T M'deki farkımız biraz daha bellek kapasitesinin yüksek olması ve daha net değerler ortaya çıkarması. Onun dışında hemen hemen Arduino ile aynı arkadaşlar. Eğer Arduino videomuzu izlemediyseniz kanalıma girerek, e, videolar içerisinden Arduino videomuzu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da böyle güzel videolar içerisinde olacak arkadaşlar. Ee, S T M'den şöyle bahsetmek istersek arkadaşlar, S T M, S T, e, mikroelektronik firmasının ürettiği ARM Cortex üzerinde ARM Cortex mikro denetleyicisinin işlemcisini kullanan bir mikro denetleyici arkadaşlar. Temel olarak mikro işlemci RAM bellek çalışacak şekilde flash bellek tarzında tasarlanmış küçük, mini, kullanılabilir, e, ergonomik bir yapıda, e, bir elektronik kart arkadaşlar.
Aslında bunun e, devamını da şimdi biz burada S T M'den sadece bir şeklinden bahsetmek istedim ve malzemenin bize gelmesinden bahsetmek istedim arkadaşlar. O yüzden çok detayına giremiyorum. Bunu da S T M'i bilgisayarımıza hazırlarken artık nasıl programlarız, nasıl kullanılır bunu bilgisayarımıza hazırlarken anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik S T M elimizde. Bunun bilgisini verelim arkadaşlar ve S T M'in de böyle ilk giriş kısmında işte nereden oluşur? E, bir mikro e, pa-, pardon işlemciden oluşur ve daha sonra da bir sistem üzerinde, bir kart üzerinde işlenmiş şekilde bize bilgileri net olarak çıkışlarını yapan bir kart olarak bilmemiz yeterlidir arkadaşlar. Ee, ileriki videomuzda da artık bu S T M bilgisayar için nasıl hazırlanır ve bilgisayarımız S T programlamaya nasıl hazırlanır bunu göstereceğim arkadaşlar. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Desteklerinizle, dediğim gibi desteklerinizle daha iyi projeler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen destek olmak için aşağıdan abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.